Arkadaşlar merhaba. Leyloşumla başlamak istedim videoya. Tamam, sen gidebilirsin. Teminden beri onu böyle yakalayıp videoya <laughs> başlamaya çalışıyorum. Bir türlü başlayamadım. Evet, sabahın köründe ben niye uyandım? Çünkü işte bunun için uyandım arkadaşlar. Şöyle çok da bir şeyler gözükmesin ama ikinci kanalımızın 100.000 abone plaketi, daha doğrusu Shorts kanalımızın 100.000 abone plaketi geldi. Ben de zaten bundan vardı, bakın şurada görüyorsunuz. Şöyle. Ama tabii ki ikincisini de kazanmak güzel bir duygu. Şimdi bunu açacağım sizinle birlikte. Anı olarak kalmasını isterim. Çünkü ilk 100.000 abone plaketimin açtığım videom da hala duruyor. Çok çok eski, çok çirkindim. <laughs> Bakalım bu sefer daha mı çirkinim yoksa bir tık daha düzelmiş miyim? Neyse, çok boş yaptım. Şimdi şöyle dandik kelebek bıçağımla şu 100.000 abone plaketinin kutusunu bir açalım bakalım. Bu arada hiçbir değişme yok. Gerçekten yine böyle her yeri <laughs> sanki savaştan çıkmış gibi bir kutuyla geldi. YouTube neden böyle gönderiyor bunları bilmiyorum. Daha doğrusu YouTube değil de hani iş yaptıkları şirket böyle garip bir şekilde gönderiyor. Sanki savaştan çıkmış gibi. Neyse, çok boş yaptım. Artık şu plaketi açmak istiyorum ama nasıl açıyorduk lan bunu? <laughs> Arkadaşlar ben bu plaketi aldığımda 2019 yılıydı. Yani o kadar zaman geçti ki hatırlamıyorum bile. Biz bunu nasıl açıyorduk lan? Şöyle bir dakika. Allah, birazcık birazcık yırttım. Ağzına sıçtım kutunun ama yapacak bir şey yok. Açamıyorum çünkü. Şimdi şöyle karşımıza plaket çıkmak üzere. Bu videoyu da kesmeyeceğim arkadaşlar. Doğallığıyla kalsın. Zaten izlenmesi gibi bir derdim yok. An olarak kalsın istedim. Evet. Hazır mısınız? Umarım ters tutmuyorumdur. Çünkü bu epik an <laughs> boka dönsün istemem. İşte Shorts kanalımızın, Allah pardon. <laughs> Pardon. Notumuz var. Suzan Wojcicki. Aa, bir dakika bir dakika. Suzan Wojcicki değil. Artık Nael Mohan. Bak, bu plaketin benim için bu yüzden de ayrı bir değeri var. Çünkü YouTube'un CEO'su değişti. Artık Nael Mohan var. Bu kartta işte kırık gelirse falan diye böyle bir kart var. İletişime geçebilmek için. Nael Mohan'ın yazısı ama sanırım Suzan Wojcicki'nin yazısını çalmış olabilir. Çünkü çok tanıdık geldi. En başı bile aynı. İlk abonenizi hatırlıyor musunuz? 100. 1000. falan filan diye aynısı. Neyse. Artık plaketi görelim.
İşte Shorts kanalımızın 100.000 abone plaketi. Oy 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 oy. Maşallah çok güzel duruyor. Evet, ikinci kez bu duyguyu yaşamak. Nasıl arkadaşlar? Yazın yorumlara. <laughs> Bunu ben şimdi nereye asacağım ya? Burada yer var mı bilmiyorum. Yer var aslında ama kadrajda çıkamayacak. Yani bu yüzden benim yeni bir yer ayarlamam lazım buna. Oy, şuna bakın. İşte Shorts kanalımızın 100.000 abone plaketi. Şöyle paketinden çıkaralım. Yere ne düştü lan? Ha. Şey çıktı. Silme malzemesi, yani temizleme malzemesi. İlk plakette de hiç kullanmadım. Bunda da kullanmayacağım. Yani ne alaka bilmiyorum. Evet. Şöyle bir 100.000 abone plaketimiz arkadaşlar. İkinci kez bunu almış olduk. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu tabii ki sizin sayenizde oldu. Benim emeklerim, sizin destekleriniz ve karşılığı da işte bu. Aslında şunu da söylemek istiyorum. Artık bunun da çok bir önemi yok. Çünkü önüne gelen zaten bundan alıyor arkadaşlar. Önüne gelen alıyor. Yani TikToker biri geliyor. Sadece birkaç ayda Shorts sayesinde bu plaketten 2-3 tane alıyor. Yani gerçekten abartmıyorum. Bu yüzden aslında bunların çok bir değeri kalmadı. Yani gerçekten eskiden çok böyle sevdiğim, çok ilgi duyduğum bir şeydi. Ama şu an o kadar da yani böyle hype'layan bir şey değil yani. Oo, 100.000 abone plaketim, harika bir şey bu falan, böyle olmuyorum. Bu çok üzücü ama YouTube'un geldiği son nokta bu. YouTube maalesef biraz bok etti kendini. Neyse, boş yapmaya gerek yok. Teşekkürler arkadaşlar. Bu da yedek olsun kınık diyerekten. Bunu şuraya asabilir miyim? Bir dakika. Ha. Buraya astım ama sanırım kadrajda gözükmüyor. Artık bunu videolarda ona göre ayarlarım. <laughs> Evet. Artık arka duvarımızda iki plaket oldu. İnşallah, umarım 1 milyon abone plaketimizde, ana kanalımız şu an 760 bin abone falan. İnşallah onun 1 milyon abone plaketinde şuraya bir yere, daha doğrusu o zaman bu arka planı komple yenilerim diye düşünüyorum. Şimdilik öyle yani oturttum kafamda. İnşallah 1 milyon abone plaketimizi de alırız. Tekrardan her şey için teşekkür ediyorum arkadaşlar. YouTube'a da bu plaketler için teşekkür ediyorum. Umarım çok daha iyi yerlere geliriz sizlerin destekleriyle. İnşallah, umarım. Artık ben kaçıyorum. Şöyle son kez bakın. Güzel duruyor yani. <laughs> Yani birbirlerinin aynıları sonuçta. Tabii bu biraz daha böyle kanlandı manlandı böyle. <laughs> Biraz kanalımızın tarzına uygun yaptık onu. Her neyse, çok boş yaptım. Ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın ki 1 milyon abone plaketimizi de aldım. <laughs> Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bay bay.